Emevilere, Lidyalılara, Osmanlılara ve Selçuklulara ev sahipliği yapmış, geçmişi 2000 yıla dayanan tarihi bir köydeyiz. İnay köyündeyiz. O zamanlar ticaretle uğraşan kervanlar buradan geçerlerken bu arkamda gördüğünüz handa mola verirlermiş. Evet, tarihiyle meşhur olan bu köy lezzetleriyle de çok meşhur. Haydi İnay köyünü gezmeye devam edelim. Havası güzel, doğası güzel, insanları güzel İnay köyünü gezmeye devam ediyorum. Bu köprü İnay Köprüsü yaklaşık 1500 yıl öncesine dayanıyor. Selçuklular döneminde yapılmış bir köprü. Karşımda camisi var. O da Selçuklulardan kalma bir cami ve çeşmesi. Yani doğası güzel olduğu kadar tarihi dokusu da yaşayan, geçmişi olan, geçmişe dayanan bir köy burası. Gelin gezmeye devam edelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Oy oy oy. Efendim hanımlar çeşme başında. Bu çeşme 1500 yıl öncesine dayanan Lidyalılar döneminden kalma Yedioluk Çeşmesi.
Evet.
Değil mi?
Aslında Lidyalılar döneminden kalma bu çeşmemiz. Osmanlılardan önce Lidyalılar kurulmuş buraya. Onlardan kalma. Fakat bu çeşme Lidyalılar döneminde Mayıs adı verilen çeşmeye Mayıs adı veriliyormuş. Daha sonra Yedi Oluk.
Neden Yedi Oluk?
Çünkü 7 tane kurnası olduğu için, oluğu olduğu için artı bu çeşmenin hiçbir zaman suyu ısınmıyor.
Buz gibi.
Evet, soğuk oluyor. Devamlı yaz kış.
Buraya gelip de bu çeşmeyi görmezlik olmaz dediler.
Evet, doğru. Zaten en önemli özelliğimiz tarihi eserlerimiz, hanımız, çeşmemiz ve bir de camimiz vardır Osmanlılar döneminden, Lidyalılar döneminden. En özel, önemli tarihi eserlerimiz bunlardır yani.
Hani derler ya su testisi su yolunda kırılır diye. Bu testi o testi mi?
Evet.
Köyde bir çeşme başı varsa hani ben su dolduranları böyle evlenmemiş kızlar olarak düşünürüm. Evli misin, evlisin?
Evet, evliyim, 2 çocuk annesiyim.
Kızın var mı?
Hayır, 2 tane oğlum var, Allah'a emanet.
Zaten kızın olsaydı sana sıra gelmezdi.
Bence de.
<laughs> Bu gelenekler devam ediyor mu? Ha, bir tane kızımız var. <laughs> Evli değilsin.
Evliyim.
Evet, evli. <laughs> Kaç yaşındasın?
30.
Hadi be! Hadi maşallah, hiç göstermiyorsun. 16 falan sandım vallahi.
Hayır, 30 yaşındayım. İki çocuk annesiyim.
Ha, senin mi oğlan var?
Evet, iki tane oğlum var.
Belli, yoksa buraya bekarımız yok mu? Köyde kız yok mu bekar?
Kalmadı. Var aslında, kızımız çok da, köyde kızlarımız çok da. Şimdi kızlarımız okuyor. Üniversitede, kimi lisede, o yüzden köyde yani biz gibi gençler kaldı. En genç biz köyümüz.
Genelde Çeşme'nin köyün gençleri gördüğünüz gibi.
Evet. Maşallah.
Çeşme olunca hepsi evlenivermiş. Çeşme başında erkenden bunu vermişler kocalara. Evet. Çeşme başında mı buldun? Evet. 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 Çeşme başı. Siz şimdi gidin, ben su doldurayım. Sıra bana geldi. Şu testileri atın bakalım omzunuza. El yapımı kıskandıran kilimler bunlar. Uşak'tayız. Uşak'ın dokumacılığı meşhur. Kilimler, battaniyeler dokuyorlar ve rengarenk gördüğünüz gibi. Bu boyalar kök boyaları, doğal boyalar. Hanımlar o maharetli elleriyle bunları dokumuşlar. Bunlardan artık çok çok az kaldı. Yani sizde varsa çok çok zenginsiniz, çok çok şanslısınız. Böyle güzel kilimleri olunca sergiliyorlar da tabii ki. Yani bizde var, sizde var mı diyorlar. Şimdi ben şuradan bir geçeyim. Biz dün efendim köyümüzün muhtarını aradık. Dedik ki sizin köyünüzün güzel güzel yöresel lezzetleri varmış. Gelelim mi dedik. Dediler ki bir günde hazırlanabilecek miyiz dediler. Sabah geldik. Ya biraz hazırlanmaya çalıştık ama pek fazla bir şey yapamadık dediler. Yalnız bir şey göstermek istiyorum. Şuna bir bakar mısınız? Hazırlanılmamış halleri bu efendim. Koca koca kazanlar. Efendim demişler ki bizim Ezgi'miz pek iştahlı. Kolay kolay da doymuyor. Biz onu demişler ancak bu kadar yaparız da anca belki doyar. Bilmiyorum, çekmeyeceğim yani, az hazırlanmışsınız hayatım.
Açık daha getiren mi?
Açıkta. <laughs> Ya muhtarım.
Açık
Vallahi billahi ne büyük ne güzel insanlar, görüyor musunuz? Anadolu'muzun insanı, Türk insanı. Böyle bir alo diyorsunuz, görüyorsunuz.
Biz çiftçiyiz.
Gururla sunulur.
Azından doyarımız çoğalacak bize. Ne azı tabii.
Olacak. Ha, öyle ben zannettim böyle tencerede tavada bir şeyler.
Yok yok yok, o bana yetmez. Sen neresini yiyecek?
Bana nasıl geçti? <laughs> Ulubey'deyiz. Ulubey'e bağlı İnay köyündeyiz. Bakalım İnay köyünün hanımları bu kazanlarda, bu tencerelerde neler yapmışlar? Öncelikle hayatım ben bir lezzetlerinize bakayım.
Uşağın nesi meşhur? Tarhanası. Kim yaptı bunu aşkım?
Ben yaptım.
Kepçeye bakın. Bu ne annem ya? Tarhana çorbası. Dumanı üstünde. Şifa çorbası bu. Bakalım bu kazanın içinde ne varmış diyecektim, keşkek. Bunları yiyorsunuz, yiyorsunuz değil mi?
Size yedireceğiz size.
Keyif yap. Ben siz şimdiye kadar yemişler şu saate kadar.
Yok, sizi bekledik, size yedireceğiz.
29 sene yemedim ben bunlardan.
Şimdi yiyeceğim.
Şimdi yiyeceğiz.
Tabii.
Bunu kim yaptı? Sen mi yaptın? Ha. Ay çok güzel koktu. Ay bunu da kapatalım soğumasın. Kimseye yok. <laughs> Biz yiyeceğiz. Bana yaptılar.
Tabii.
Heh, kapatalım. Siz her zaman yersiniz. Geçelim. Diğerlerinin yanında küçücük görünüyor değil mi? Kocaman bir kazan.
Olduğundan az alabildik.
Oo, bismillahirrahmanirrahim. Bu az mı annem? Oo, şu güzelliğe bak, yemin ediyorum ne ağzıma suyu aktı. Sonra diyorlar ki ya bu kız pek iştahlı, yemek yemeyi çok seviyor, tam yerinde yapıyor diyorlar. Ama yani nasıl iştahlı olmayayım vallahi billahi. Yemek yemeyi sevmeyen benim yerimde olsa kendini alıkoyamaz. Soğanı da atmışlar. Bunu kim yaptı?
Beraber yap.
Beraber mi yaptınız?
Beraber yap.
Şimdi siz aşçısınız galiba.
Evet.
İsim ne annem?
Gülşen Yıldırım.
Gülşen.
Kadriye Kay.
Kadriye annem benim. Sizler?
Biz yardımcı.
Ya, yamaklar bunlar. <laughs> Yamak tayfası, aşçı başları, şef. İki tane şefimiz var. Soğanları mı doğrattılar sana?
Soğan doğradık, salça getirdik, onu getir, bunu getir.
Heh. Onu getir, bunu gider kepçeyi.
Evet.
Al götür.
Evet.
Sürpriz. <laughs> Ya annem ya. Hayal kırıklığına uğradım. Ay bu ne ya? Ne kadar gönülleri zengin insanlar.
Pirinci her gün yiyorlar dedik.
Ha.
Bulgur yesinler, bizim halimizden anlasınlar dedik.
Öyle mi dedim? Mikrofonun nerede?
Ha burada mikrofon.
Mikrofonu. Ha. Mikrofona konuşalım, oldu mu?
Oldu.
Ha. Bulgur, ben bunu nerede yiyeceğim? Hoş geldin aşkım, bana papatya veren kızımız.
Kendimiz kaynatıyoruz, kendimiz kırdırıyoruz.
Ha.
Bulgur kendimizin, satın değil.
Bir de bunun içerisinde erişteler var.
Evet, onu da kendimiz yapıyoruz.
Hani bazı yörelerde adettir böyle erkekler kepçeyi pilava batırırsa ne derler?
Evlenecek derler.
Gerçek. Ay evlenmek istiyorum. <laughs> Bilmiyorum artık yani. Şöyle alalım. Kapatalım. Soğumasın. Odunları yakmışlar, közde pişirmişler. Bir tencere pilav, bir tencere tavuk, bir tencere keşkek, tencere değil kazan. Bir kazanda darana çorbası. Yani derhane çorbası evveline bakarsak.
Uşak çorbası.
Uşak çorbası.
Evet.
Burada ne var acaba?
Uşağın meşhur.
Helva mı? Gerçek. Gerçekten mi? Hii, vallahi ben sizi pek sevdim. Bu ne, bu ne annem?
Bundan karıştırıyoruz.
Ha?
Ondan da şey yapıyoruz.
Sen helvacı başı mısın?
Evet.
Benim amcam adı ne?
Buran.
Duran.
Güzel.
Durma. Durma amcam.
Evet. Durmuyor.
Yap, sürekli helva yap. Sen mi yaptın?
Yaptık yaptık. Ben yaptım.
Diğer yemekleri hanımlar yaptı.
Evet. Bu da benim mesleğim, bunu da ben yaptım.
Sen helvacı mısın?
Baba mesleği. Evet.
Nur için iyi ki öğretmiş. Bak bana da nasip oldu.
Tabii.
Burada erkekler mi yapar helvayı?
Ya, böyle meydan işlesinde erkekler yapar, kadınlar evlerinde yapar. Tabii herkes yapar da.
Herkes yapar. Yoksa bu kadar yemeği yapan kadınlar bu helvayı da yapmayı biliyorsunuz mu?
Evet biliyoruz, yaparız.
Bilmiyorsunuzmuş bak.
Heh.
Hayır biliyorlar.
Bilmiyorlar.
Tabii <laughs> bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Geniş helvamızı helvacımız yapar. Ama evlerde kendimiz yaparız.
Biliyorsun yani.
Evet canım.
Şimdi tadına bakalım mı? Canım istedi mi aşkım? Bir Duran amca yapabilmiş mi ben bir bakayım. Bakayım Duran amcam yapabilmiş mi? Anlamadım daha tadını.